Herkese merhaba. WellturesGlobal Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Can Kahrıman. Bu videomda sizlere şirketimizin lokomotif ürünü olan Admiwell ürününden bahsetmek istiyorum. Öncelikle içerik kısımlarını tanıtacağız. Sonrasında paket dış dizaynına bakacağız ve içindeki bantların size şeklini göstereceğim ve sona doğru yaklaşmış olacağız. Şimdi başlıyoruz. Ana bantımızın içerisinde 8 farklı bileşenler var. Bunların birincisi kırmızı Kore ginsengi. Güneydoğu Asya bölgesine ait olan ginseng bitkisinin en çok yetiştirildiği yerler ise Çin ve Kore'deki dağların etekleridir. 4 yılda bir hasat edilebilen kırmızı ginseng bitkisinin kökü çok yavaş gelişir. Genellikle gıda takviyelerinde kullanıldığı için kırmızı ginsengin ihracatı tüm dünyaya yapılmaktadır. Şimdi ise kırmızı ginseng ne işe yarar? Bundan sizlere bahsedeceğim. Vücudu dengeler, stres, halsizlik ve sinirden korunmanızı sağlar. Zihinsel fonksiyonların daha sağlıklı çalışmasında yardımcı bir bitkidir. Vitamin içeriği açısından zengindir. Düzenli tüketimi ile vücuda enerji verir, dinç hissetmenizi sağlar, kalp dostudur. Kullanımı ile birlikte kalp ve damar hastalıklarının oluşmasında önleyici bir rol üstlenir. Kanser hücrelerine karşı vücudun direnç göstermesini sağlar, kötü kolesterole iyi gelir. Saponinler antioksidan olarak bilinir. Kolesterolü düşürür, kanseri önleyici etkileri vardır ve kan şekeri seviyesini düşürür. Gümüş iyonları enfeksiyonla savaşması için bağışıklık sistemini önemli oranda güçlendiriyor. Tabii ki özellikle de antibakteriyel ve antiseptik özellikleri olduğu için vücudu dış etkenlere karşı korur. Aynı zamanda uzmanlar tarafından yapılan araştırmalar doğrultusunda hücre duvarında meydana gelen hasar bakterilerin hücre duvarındaki proteinlere bağlanması için güçlü bir imkan sağlar. Kaşıntıyı ve tahrişi azaltır, sinüziti tedavi eder, dezenfektan olarak kullanılır, yaraları iyileştirir, eklem romatizma ağrılarına karşı iyi gelir. Glukozaminler insan vücudunda doğal olarak bulunan ve amino şeker olarak sınıflandırılan bir bileşiktir. Eklemlerin birbirine çarpmasını ve sürtünmesini engelleyen jelsi koruyucu kıkırdak tabakalarında bulunur. Yaşa bağlı eklem ve kemik hastalıklarında kullanılır. Huzursuz bağırsak sendromu gibi durumlarda kullanılır. Kemik erimesi gibi kireçlenme hastalıkların tedavisinde yardımcı olur.
Genel olarak eklem sağlığının korunmasında etkilidir. İltihaplanma sorunlarının giderilmesinde etkilidir. Ve sırada deniz planktonları var. Bildiğiniz üzere isminden anlaşıldığına göre deniz içerisinde yaşayan tek hücreli bir canlıdır. Ve bantımızın içerisinde bulunan deniz planktonları bantımızın yapışkan kısmında bulunurlar. Bu da hiçbir şekilde kimyasal bir yapıştırma kullanmadan doğal yolla deniz planktonlarından bu yapışmalar elde edilir. Organik germanyum vücut bağışıklığımızın artmasına ve vücut dengemizin sağlanmasında yarıyor. Depresyon, görme sorunları, yüksek tansiyon, ağır metal zehirlenmesi gibi ve bunun içerisinde kanser gibi pek çok rahatsızlığa iyi geldiğini ortaya çıkartıyor. Bir sonraki bileşenimiz magnezyum. Enerji metabolizmasındaki çoğu enzim için önemli bir mineraldir. Vücut asit baz dengesinin sağlanmasında yardımcı, kas ve sinir sisteminde etkilidir. Kalsiyum minerali ile birlikte çalışır. Kalsiyum kasın kasılmasını sağlarken magnezyum da gevşemesinden sorumludur. Ve son bileşenimiz potasyum. Potasyum vücutta sodyum ile birlikte çalışarak sıvı dengesini ve hücre içi sıvının devamlılığını sağlar. Vücutta iskelet ve kalp kası aktivitesi için potasyuma ihtiyaç duyulmaktadır. İçerik kısmımız bitti. Şimdi paketin dış kısmını size tanıtacağım. Gördüğünüz üzere şirketimizin üst kısımda logosu yer almakta. Alt kısımda ürün ismi, ürün içerikleri, %100 natürel damgası ve şirketimizin internet sitesini görmektesiniz. Arka kısmına baktığımızda dikkat kısmı, kullanım talimatı gibi kısımları videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Alt kısımda ise paketin içerisinde 25 adet bant olduğunu göstermekte ve aynı şekilde dikkat ve kullanım talimatı İngilizce şekilde okuyabilirsiniz. Burada ise şirketimizin 10 farklı firmadan almış olduğu sertifikalar listeleniyor. Bunları buradan kontrol edebilirsiniz. Ve sol kısımda burada bir ünlem var. Bu ürün ilaç değildir, gıda takviyesidir olduğunu göstermekte. Buna da böyle değinebiliriz. Burada ise şirketimizin Welltures olarak sosyal medya hesapları, şirketimizin adresi ve şirketimizin müşteri hizmetlerinin telefon numarasını bulabilirsiniz. Şimdi içeriye başlıyoruz.
Gördüğünüz üzere paketin içerisinde 25 adet bant var. Bu bantlar her biri 2 gün kullanılacak şekilde, yani bir paket 50 gün olacak şekilde kullanabilirsiniz. Bantın arka yüzeyinde bulunan sarı kağıdı biz çöpe atmıyoruz. Burasındaki gümüş iyonları sayesinde suyun içerisine katarak biz bunu tüketiyoruz. Ve bunu da size uygulamalı olarak gösteriyorum şu anda. Bu kısım vücuda yapışan kısım olarak nitelendirebiliriz. Bu taraftaki bantı suyun içerisine ekliyoruz. Bu tabii ki videoda ben su bardağı içerisinde gösterdim. Ama bunu siz sürahi içerisinde bantın tamamı, sarı kısmının tamamını ekleyerek bu su bittikçe tüketebilirsiniz. Ortalama bir bantın arkasındaki suyun bitme süresini de 2 gün boyunca içebilirsiniz. Sonrasında bunları bitki köklerine, doğal olduğu için bitki köklerine atıp bitki kökleri de bunlardan yararlanabilir. Yani bantın hiçbir kısmını çöpe atmış olmuyoruz. Bunu bu şekilde anlatabilirim sizlere. Videomuzun sonuna doğru yaklaşırken bir şeyi atlamadan geçmek istemiyorum. Bantımızın videodan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yan kısımlar halinde burada bambu lifleri var. Bu bambu lifleri sayesinde şirketimizin helal sertifikasını alıyor. Sebebi de şudur. Bu bant üzerinizdeyken abdest aldığınızda hiçbir şekilde abdest almaya engel olmuyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Duşa girdiğiniz zaman da bantın yapıştırdığınız bölgede hiçbir şekilde ovalamadığınız sürece bant suyu gördükçe daha iyi yapışıyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Admiwell bantımız bir diğer adıyla ağrı bandı olarak insanlar tarafından dile alınmış durumda. Bunun göstergesi şudur. Ana bant birçok hastalıkta ve birçok hastalığın tedavisinde yardımcı oluyor. Ve bunu kullanan insanların vücudundaki etkilerinden dinleyerek ortaya çıkmış oluyor. Bu yüzden ağrıları hafiflettiğini, ağrıların daha iyi geldiğini görebilirsiniz. Böylelikle bir bant videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Siz de bu ailede olmak isterseniz videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında referans kayıt linkim orada olacak. Oradan kimlik bilgilerinizi doğru girerek kayıt olabilirsiniz. Sadece ürün almak isteyenler için de e-shop linkim orada olacak. Oradan ürünleri temin edebilirsiniz. Görüşmek üzere.